Benim adım Koray Fatih Taşören. 1992 doğumluyum. Algı'da 8 yıldır eğitim alıyorum. O zaman 15 yaşındaydım. Şimdi 23 yaşındayım. Eğitime Feride Öğretmen'le başladım. Feride Öğretmen'le toplumsal yaşam çalışmaları yapıyorduk. Cevahir'e gezi yapıp sohbet ediyorduk. Feride Öğretmen bana araya konuş daya diyordu. Elektrikçiye gidip kumandalara baktık. Markasını ve fiyatını sorduk. Ben sürekli dışarı çıkmak istiyordum. O da beni çıkarmadı. Ben de onu beni dışarı çıkarmadığı için tekme attım. Bundan sonra çok üzüldüm. Ondan özür diledim. O zaman daha küçüktüm. Bu davranışların yapılmaması gerektiğini düşünemiyordum. Şimdi kendimi kontrol edebiliyorum. S öğretmenim de bana matematik öğretiyordu. Kendisi Algı'dan ayrıldı. Dijitürk'le ilgili konuşuyordum. Bana Lig TV çok pahalı, filmler çok pahalı. Koray bana Dijitürk diye ısrar edersen ben Dijitürk'ümü kapatacağım dedi. Çünkü benim bununla ilgili takıntım vardı. Şimdi Emine Özel öğretmenlerimle ders yapıyorum. Emine öğretmenimle önceleri günlük yaşam becerilerini çalıştık. Bana çay demlemeyi, tost yapmayı, önceleri toplumsal yaşamda da fatura yatırmayı, bankadan para çekme ve yatırmayı öğretti. Şu an matematik çalışıyoruz. Onluk bozarak çıkarmada biraz zorlanıyorum ama öğreniyorum. Öğretmenlerimin desteğiyle Algı Özel Eğitim'de PlayStation'ın zararlarıyla ilgili seminer verdim.
S, S, A, sound check 1, 2. Hey, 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 test 1, 2.
Bu olay benim çok hoşuma gitti. Kendi takıntılarımı çok iyi görmemi ve nasıl davranmam gerektiğini bana gösterdi.
S, S, E, H, H, A.
Burada yapılan etkinliklere katılmak da beni mutlu ediyor. Halk oyunlarına ve pikniğe katıldığımda çok eğlenmiştim.
S, A, O, O.
Öğretmenimle puzzle, matematik, Türkçe çalışıyoruz. Sohbeti bakkala gidip yiyecek, sakız, şeker alıyoruz.
S, S, A, A, C, test 1, 2.
Alışveriş yapmak çok hoşuma gidiyor. Buraya gelmek ve öğretmenlerimle konuşmak beni çok rahatlatıyor. Bana değer veriyorlar, seviyorlar, benimle ilgileniyorlar.
S, A,
Başka kurumu düşürmek istemiyorum. Gitmem de Algı'yı çok seviyorum.
C.
Alkışlar Koray Fatih için.
S, A, A, C, test.
Biraz efektli bir gösteri oldu ama.